Merhaba.
Nasılsın Alya Hanım?
İyiyim.
İyi misin?
Evet.
Bugün ne yapacaksın arkadaşlarına? Tokanı bir gösterelim mi? Bir yan dur. Bir dakika ben döneyim şöyle bir. Evet, Elsa'lı bir toka. Değil mi anneciğim?
Evet. Elsa bebeğim de var.
Şöyle uzunca bir dur bakalım şöyle. Ay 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 çok güzel elbisesi de. Kim aldı bunları sana?
Anne.
Evet, anne aldı. Bakalım oyuncakları.
Oyuncaklarım burada.
Bu küçük bebişleri görüyor musunuz? Bugün bunlara biz elbise diktik değil mi anneciğim?
Buna gitmedik ama.
Onu daha bugün aldık. Gösterir misin bebeğin arkadaşlarına? Nereden aldık bunu anne?
Böyle. Bunun eşyaları burada.
Evet. Nereden aldık biz o bebeği?
Binler.
Gösterir misin eşyalarını arkadaşlarına?
Bir tane böyle bir balonu var.
Ama böyle gösterir misin? Görmedi arkadaşların.
Bir tane böyle bir balonu var.
Evet. Başka?
İçinde de böyle bir eşyaları var.
Evet. Tarağı mı var? Çantası, tarağı.
Evet, tokası, güneş kremi.
Hı hı. Güneş kremi de mi var onun?
Evet.
Allah'ım.
Heyo kanka.
Alya bugün salona taşınmış. Bütün oyuncaklar salonda.
Hayır, taşımadım.
Azıcık değil mi?
Evet. Ay.
Elsa bebeğini gösterir misin? Onu da daha iki üç gün olmuyor değil mi alalı? Yeni aldık onu da.
Evet.
Çok güzel.
Gelin bebeğimi de göstereyim.
Gelin bebeğini görmüşlerdi zaten. Onu önceden aldık. Evet. Çok güzeller.
Ama hasret görmesi gerekiyor. Hasretin de var çünkü.
Evet. Hasretçiğimizi öpüyoruz buradan. En sevdiğimiz arkadaşımız değil mi?
Asima'yı da yapıyor.
Tamam. Aysima'yı da öpüyoruz.
Kim buraya yatıyor? Bunlar mı oturacak sadece ya? Bunlar yatacak.
Kamerayı öne çevireyim. Sen kendin konuşmak ister misin arkadaşlarınla?
Evet.
Ama hiç kamerayı ellemeden, tamam mı?
Benim bebeğim. Hadi gel gidelim. Nasıl duruyor?
Hı?
Ben senin saçını tarıyorum güzelce. Ne güzel senin.
Evet. Kamera öne dönmedi. Neden acaba?
Şişimi tarayayım.
Saçını tara bakalım.
Ben bundan taramak istemiyorum.
Evet. Alyoş'u bu sene okula almadılar değil mi anneciğim?
Evet.
Yaş küçük diye almadılar. dört yaşında, halbuki dört artı dört sistemi Türkiye'mize gelmiş bulunmaktaydı ama
Böyle bir Elsa'lı şey.
maalesef herhalde öğretmenlerimiz,
Elsa'lı ayakkabım da var.
evet, Elsa'lı ayakkabı almıştık okula başlayacak diye kızıma ama artık gündelik giyiyoruz değil mi annem?
Evet. Bir tane de süslü vardı ama bana olmuyor.
Evet, Alya'nın ayakları çok çabuk <laughs> büyüyor. Evde bir sürü ayakkabısı var. Ona fark ettirmeden böyle çöpe attıklarımın hatta hesabı yok arkadaşlar.
Pembe ama pembe ayakkabım bana olmuyor mu bilmiyorum.
Pembe ayakkabını kaldırmıştık Elsa'lıyı alınca. Şimdi zaten yeni alınacak sana ayakkabı, bu Elsa'lı da olmuyor.
Evet. Ama Elsa'yı ben giyebiliyorum.
Aynısından alırız istersen. Olabilir mi?
Olur.
Bir numara büyüğünü alırız aynısını.
Benim adım benim adım Tatlı. Merhaba sizden.
<laughs> Merhaba tatlış.
Ben şişimi toplayacağım en son bir. Ay ya toplayabilirsin toplarım.
Evet. Sizlere bayağıdır video atamıyorduk.
Gel hadi senin yüzünü de.
En son deniz videolarımızı atmıştık. Bir ton işimiz vardı. Onları hallet şu bu derken maalesef ara bayağı bir uzadı. Ama yeniden sizlerleyiz değil mi annem?
Evet, yüzünü siliyorum. Al bakalım. Bu da senin. Çiçek mi?
Bana bakar mısın anneciğim? Bana bakar mısın? Tamam.
Onlar o bebeğimiz.
Evet, bu videomuza like sayısı çok gelirse Alya'ya kıpkırmızı bir elbise aldık. yirmi dokuz Ekim için giydi, kutladı. Eğer isterseniz size de o elbiseyle Alya ile bir video çekebiliriz değil mi Alya'cığım?
Evet.
Ama like sayısı çok gelirse, abone olan olursa öyle. Yoksa kuru kuruya hiçbir şey yok.
Bebeğimin şapkası.
Ay keltoş bebeğin duruyor mu senin daha?
Bak bebeğim bu benim.
Ay bebeğin, ay uyuyor, hep uyuyor. Ne kadar sakin bir bebek.
Zaten yine
Saçlarım bozulmuş ama Alya'cığım. Senin alışverişe giderken toplamıştık arkadaşlar. Ama kameranın önünde değilsin şu anda. Kamera seni çekmiyor. Evet, alışverişe gittik değil mi?
Evet.
Keşke market videomuzu da çekseydik arkadaşlara.
Size bir şey diyeceğim. Bu bebeklerimin telefonu.
<laughs> Senin bir sürü oyuncak telefonun vardı. Ne oldu? Arkadaşlar Alya deniz kızlarını da kaybetmiş. Herhalde eve gelen arkadaşları <laughs> evin yerini değiştirdi gibi. Değil mi? Kendi evlerine götürmüş gibi duruyor.
Evet.
Değil mi? Çünkü evin hiçbir yerinde yok.
Bak.
Oyuncak kutularını döktük. Onlarda da yok.
Anneye bak nasıl tutuyor. Köpeğini de göstereyim mi onu?
Göster bakalım neleri var.
Köpek var. Hem de bunun arkadaşı da var. Bu da pamuk, bu da pamuk. Ama bu, bu tutuyor bak. Benimki de tutar. Benimki de tutuyor. Bu da tutuyor.
Evet.
Değneği. Anneye versene ona da verir.
Aa, öbür bebeğimizi de göstersene.
Anne.
Yeni almıştık ya. Mehtap ablanlarla beraber almıştık ya.
Ha, onu da göstereyim.
Evet, onu da gösterelim. Nasıl bir bebek?
Saçı ama bunu da bozuldu.
Saçı bozuldu mu? Olsun. Bir, onun ellerini kollarını bir gösterir misin nasıl oynadığını? Bakın arkadaşlar neler de yapıyorlar değil mi anne? Evet. Alya'nın bebekleri bir hayli eskimişti. Biz de bayağı bir attık bebeklerinden. Yeni bebekler aldık. Daha yaşı küçük olduğu için birazcık bir hırpalayarak oynuyor bebekleri ama bir iki seneye güzel güzel oynayacağını düşünüyorum değil mi annem?
Evet. Sana tacımı göstereyim mi size?
Hadi getir göster bakalım. Şu anda odasına gidiyor. <laughs>
Anne tacımı göstereyim.
Hadi gel tacını göster.
Anne tacım.
Bugün aslında benim de çok güzel bir taç seti vardı ama almak istemedim. Çünkü evde o kadar çok taç var ki belki de elli altmış tane tacımız var arkadaşlar. Artık çekmecelere yer kalmadı.
Ben de göstereceğim.
Öyle diyebilirim size, çekmecelerde asla yer yok. Alamıyoruz. <laughs> Değil mi anneciğim?
Anne hoca ben de göstereceğim bir tane.
Ojelerini gösterme. Ojelerini sonra video çekeriz. Oje videosu öyle gösteririz.
Bak ojelerimi göstereceğim size.
<laughs>
Bir tane böyle bir ojem var.
Allah, ojeler düştü.
Ojem bir tane.
Seni görmüyor şu anda kamera. Şöyle geç.
Bir tane böyle bir ojem.
Ojeleri görmediler ki. Tamam. Ay o yeni mi? Onun rengini hiç görmemiştim.
Onu anneannem verdi. Bunu da anneannem.
Ay çok güzelmiş.
Hem de bir Şevket'in battaniyesi var ya, o var.
Hadi tacını da göster. Tak bir kere tacını. O ojeleri ver bana. Düşmesin elinden. Evet.
Arkadaşları gösteririz.
Arkadaşlara sonra gösteririz ojelerimizi. Git birazcık ileriye doğru. Evet. Bim'deki çok güzeldi değil mi? Taç seti.
Evet.
Ama o kadar çok tacımız, o kadar çok tokamız, o kadar çok var ki.
Yalnız bir tane de orada şey vardı.
Ne vardı annem?
Anne, onu paramız yettiği zaman alabilir miyiz?
Hı. Kameraya karşı söyle. Neyi paramız yettiği zaman alacağız?
Taşı.
Anneciğim o paramızın yetmediğinden değil. Sadece tacımız falan tokamız çok aşırı fazla var.
Anne, o ben yıldız ben ne olur merak ediyorum.
Ama her merak ettiğimiz şeyi alamayız. Onun yerine sana ne yaptık? Bebek seti aldık. Bence bebek seti daha güzel. Zaten bebeklerin eskimişti. Bir on beş yirmiye yakın bebeğimizi attık arkadaşlar. Bir çuval falan oyuncağımız eskimiş. Onları da attık.
Bu oturuyor bak, bu oturuyor.
Evet. Bugün taçlarına, tokalarına, bu ojelerine video çekelim mi seninle? He?
Çekelim.
Tamam.
Bakın donuma.
Şey, uzaklaş. Seni görmüyor kamera. Tam görsün. Evet. Yeni almıştık bu takımı da değil mi anneciğim?
Evet. Anne, bunu da gösterelim.
<laughs> Artık o bebeğimiz de bayağı bir eskimiş.
Ama biz yeniliyoruz.
Evet. Balon, balonlarla kıyafet dikip yeniliyor.
Ben, ben,
Atmaya kıyamadığı bebekleri <laughs> dönüştürüyor kızım.
evet. Böyle yapıyoruz.
Ama <laughs> ama tabii ki de o görmeden benim attığım bebek <laughs> sayısının var ya.
Evet, güzel yapıyoruz. Anne.
Merhaba. Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
<laughs> Evet, şöyle size sünnet fotoğrafımızı da gösterelim mi?
Gösterelim.
Geçen sene abimiz sünnet olmuştu. Şöyle bir fotoğraf.
Evet, biz de varız.
Biz de varız değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Şimdi kapatalım mı artık videoyu? Bayağı uzun oldu.
Buna bak.
Evet, küçük bebişleri. Keşke çarşamba günü alışverişe gitmiştik ya. O zaman o küçük bebeklerden de alsaydık beş altı tane sana.
Evet. Üsteyi de alsaydık.
E, Elsa'yı aldık ya. Elsa ile Anna bebek vardı ya.
Hı.
Ken bebek alalım biz haftaya.
Evet.
Elsa ile Anna'lı bebeği de bir dahaki haftaya alırız.
Olur.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çünkü bildiğiniz gibi arkadaşlar bebeklerin fiyatları almış başına gitmiş. Her hafta bir tane oyuncak alıyoruz Alya'ya ama bu hafta iki tane oldu. Değil mi anneciğim? Bu hafta hem Elsa'lı bebeği aldık hem de o BİM'deki yeni tatlış bebeği aldık.
Hmm. Ama o çok güzeldi.
Çok güzel olduğu için aldık zaten.
Evet. Hem bu güzeldi hem de bu.
Hı hı.
Yani
Bu hafta yani iki tane bebek almış olduk. Bence haftaya bebek almayalım.
bebeğimi de göstereyim bu bebeği.
Aa, lol bebek.
Onun elbisesi de var burada.
Evet, bugün ona da elbise diktik. Hepsine elbise diktik bebişlerin.
Evet.
Bugün çok yorucu bir gündü arkadaşlar.
Bakın buna çok güzel.
Arkadaşlarımıza gittik, yemek yedik. Ondan sonra alışverişe geçtik. Alışverişten geldik, bebeklere kıyafet diktik.
Gel hadi size havuz. Hadi size havuzuna sokalım havuza.
Ondan sonracığıma şimdi oturduk video çekiyoruz.
Bak havuza gidiyor bunlar.
Evet.
Boyumuzun diye simitleri de var bunların. Sen boy, sen gideceksin.
Hadi arkadaşlarına el salla. Vedalaşalım onlarla.
Güle güle.
Hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bizi beğenmeyip abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Sen de söyle, abone olun bana de.
Abone olun bana.
Yeni videolar çekmemi istiyorsanız da arkadaşlarımızı çoğaltalım.
Yeni video çekmek istiyorsanız arkadaşlarınızı çoğaltalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.